Herkese yepyeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün on yedi Mart iki bin yirmi dört Mısır yerini hazırlıyoruz. İşlem olarak neler yaptık bir anlatayım size öncelikle. Puluk sürümünü yaptık. Daha sonrasında bir kapalı kaz ayağı yaptık. Ve dün tırmık yaptık yerin düzlenmesi için. Ve bugün de gübre serptik. Hani şu an daha doğrusu daha gübre serpiyoruz. Ee, gübre serptikten sonra da şöyle tırmıkla üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Şu an şöyle göstereyim. Gübreyi böyle atıyor burada traktör uyduyla. İki traktöre de tırmık yapıyor. Şimdi bu çabuk kalmış. Burayı ben çıkarmak istiyorum. Maksat hafif yağmur da çiseliyor. Ondan önce halletmemiz adına. T D yüz on'layız. Arkamızda tırmık var Efe'nin. otuz üçlü. Hidroliği niye inmiyor güzel? Hidroliği güzel inmiyor arkadaşlar. Şöyle basılı tutmamız lazım. T D'lerin kronik sıkıntıları. Dediğim gibi e, gübreliyoruz. Taban gübresi atıyoruz. kırk kırk iki kiloya yakın ortalama, yani kırk kilo diyebiliriz. Akabininde e, yağmur yağmazsa e, yağmura bağlı olarak tabi yapacağımız işlemler değişebilir. Tırmıkta yağmur yağarsa tırmıkta da ekebiliriz. Yağmasa da yarın bir taban çekip daha sonrasında da ekime girebiliriz. Çünkü artık vakit zaman, mısır zamanı, ekim zamanı on yedi Mart sonuçta. Artık on beş Mart'tan itibaren ekilebilir ama biraz yağmur artmaya başladı arkadaşlar. Bakalım kısmet. Evet arkadaşlar, şu köşe yeri bitirdik. Şimdi geldik orta tarafa, tarlanın bir kapak vurduk. Genişletmeye devam. Çok şükür hava da açtı. Yani yağmur ilerledi. Aşağı doğru kaydı artık. Ee, sürümümüz devam ediyor. Arkada T S geliyor. T S, T D yüz on bir de T D yüz de uydulu şekilde orada gübre atıyor. Birazdan olmasa onun yanına da geçebiliriz.
Toprak tavı güzel, çamur da değil, çok kuru da değil, tam tavında. Zaten e, tavında olması önemli tırmık için. Toprağı güzel karıştırabilmesi için. Gübremizi attık. En azından gübreyle toprak homojen bir şekilde karışsın diye. Çamur olduğu takdirde güzel bir karışım meydana gelmiyor maalesef ki. Vites olarak dört takviye ile yapıyoruz arkadaşlar. dörtün ikisi on beş, on altı gaz, on yedi gaz yerine göre verebiliyoruz. Kilometre hız maalesef bunda olmadığı için onun bilgisini veremeyeceğim. E, tırmığımızı ters bir şekilde yapmıştık. Şimdi sürümden size bahsedeyim. Puluk böyle yapmıştık. Şöyle uydu gibi. E, kaz ayağını da çapraz yaptık. Tırmığını da çapraz yaptık. Şimdi bu tırmığı da puluk sürümü gibi yapıyoruz. Yani ters düz yapmanın önemi, önemi bayağı bir var arkadaşlar. En azından tarla düzgün bir şekilde oluyor. Çukur falan olmuyor. Ee, tarlamızın boyu da bayağı bir uzun. Yani yaklaşık bir sekiz yüz metre olması lazım. Tabii bilmiyorum, orayı biraz kesmişiz. Ondan dolayı o ize kadar yapıyoruz. Geçen sene orası buğday yeriydi. Biraz bölmüş, sulama, e, sulama şekilleri farklı olduğu için.
Biraz dışarıdan da çekimler almaya çalıştım arkadaşlar. Videonun üstüne atarım. Evet, gübre atımı da bitti arkadaşlar. Şimdi e, traktör içinde kalan fazlalıkları atıyor etrafa. Yastık başlarına falan. Bir kez düşürelim. Çünkü çok zıplama yapıyor arkadaşlar önü. Tırmıklar genel olarak yüksek olduğu için, uzun olduğu için traktörün önünü çok kasıyor. Bir saniye dursan, bir saniye dursan yakışıklı. O kadar arkama dikiliyor.
Serseri.
Dediğim gibi tırmık arkaları uzun olduğu için, bir de merdaneler de yeni nesil merdaneler büyük merdane olduğu için önünü baya bir kasma yapıyor arkadaşlar. Bir, dört, dört takviye. Evet, üç, dört takviye yapıyoruz. Vitesimiz orada arkadaşlar.
Evet, bu şekilde sürümümüz devam ediyor arkadaşlar. Ee, herhangi bir değişiklik olursa ekleme yaparım. Dediğim gibi gübreleme bitti. Ee, sadece bu parçamız mısır olacak bu yıl. Diğerleri hepsi pamuk. Bu parçanın mısır olma sebebi de e, maalesef ki bayağı bir ot var içinde. Otla mücadelemiz biraz zorlu oluyor. İster istemez hepsi maliyettir, işçidir. Ondan dolayı ondan kısmak için burayı mısır yaptık. Mısır yapacağız daha doğrusu hayırlısıyla. Diğer parçalarımız hepsi pamuk olacak. Ee, buğdaylara da geçtiğimiz yağmurlarda yirmi kilo gübre atmıştık. Bu sabah ve dün olmak üzere e, on kilogram daha attık ve e, gübre şeyini de bitirdik. İki uygulama yaptık. yirmi kiloya on kilo. Buğdayların da işi bitti. Gereken yerlere ilaç atıp onun da dosyası kapanacak. Artık e, mısır ekiminde videosunu çekerim o zaman. Şu an böyle mısır, yani tabii yağmurdan sonra e, tapan yapıp yapmayacağımız belli değil. Gelen yağmura bağlı olaraktan. Çünkü yağmur var, çok gelir, yeri düzler, tapana gerek kalmaz. Yağmur da var, biraz çiseler, tapan yapmamız gerekir. Ondan dolayı duruma göre şey yaparız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.